Merhaba arkadaşlar, sınırsız G kazanma yolunu göstereceğim. Biraz sıkıcı ama ihtiyacınız varsa yani biraz uğraşarak yapabilirsiniz. Öncelikle ben de zaten uygulamalarımız var. Bir beta olmak üzere, bir de normal Higrise olmak üzere. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda uygulama ayarlarımız olması lazım. Uygulamalara giriyoruz. Sonra çift uygulamalar. Çift uygulamalardan Higrise'yi kopyalıyoruz. Şu an iki tane Higrise'miz oldu bizim. Biri bu, biri de kopyalanmış klon Higrise. İkisi birbirinden bağımsız şekilde çalışıyor. Buradan bir hesap oluşturuyoruz. Fark etmez. G kazan yazalım. Zaten böyle bir isim yokmuş. Normal hemen o hesabımızı oluşturalım ve geçelim. Şimdi buradan reklam izleyeceğiz. 2 saat 32 dakika sonra sıfırlanır diyor. Bundan reklamları izleyerek kazanabiliyoruz. Mesela bunu izledikten sonra reklam süreleri ne kadar sürüyormuş şuna bir bakayım da. 30 saniye. Reklamı kapatamıyoruz. 30 saniye boyunca izlememiz lazım. Bu şekilde 30, 60, 1 dakika, 2 dakika. 3. dakikada 5K alıyoruz. Saate vurduğumuz zaman her 3 dakikada bir alırsak ne kadar yapıyor? 1 saat uğraştığımızı varsaysak 20 kere girip çıkmamız lazım. 20 kere 5 100G, yani 1 saatte 100G.
Zaten bizim buradaki amacımız şey yapmak. Videoları izledikten sonra G'yi aldık. 7G'yi. Zaten onun yerine şöyle de yapabilirsiniz. Hem videoları izleyip hem ikincisi şuradan görevleri de yapabilirsiniz. Şu görevleri kabarcıkla alabilirsiniz. Kabarcıkla beraber hesabınıza göndereceksiniz. Buradan hesabımızı arayalım. Minnak 652. Kabarcıkla aldığımız eşyalar, bu eşyalardan mesela ne alabiliriz? Kahraman avatar için emotlar. İki tane sanırım emot alıyoruz. İki emotu da alıp öbür hesabımıza da transfer edebiliriz. Bu şekilde hem 7 5G alabiliriz. Hem emotları da gönderebiliriz. İkisi bir olunca ne yapıyor? 10G kazanmış oluyorsunuz toplamda. Pardon, 10G de değil, 15G kazanmış oluyorsunuz. Bir de bu hesaptan çıkarken sizden şey istiyor. Çıkış yapmak için giriş şifre falan belirleyin diyor. Siz bu eşyalarınızı aktardıktan sonra yapmanız gereken şu. Oyuna girmeden, pardon. Uygulama bilgisi, tüm verileri temizle. Tamam, tüm verilerimiz temizlendi. Şu an aynısını gene tekrar ediyoruz. Hesabımızı oluşturup vesaire vesaire isim yazıp giriyoruz. Yani bu şekilde binlerce hesap açabilirsiniz. Her hesap açmanızda da yani toplamda 15G falan G kazanıyorsunuz. Ama şahsen ben reklamı izlemenizi tavsiye etmem. Onun yerine emot aktarmak daha mantıklı. Yani reklam da izleseniz 5G'de oradan kazanırsınız. Hesaplar arası aktarma olduğu için birini vergiye gidiyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Şahsen ben bunu tavsiye etmiyorum ama ilk başta G'niz olmadığınızda bu şekilde bir gün içinde sürekli hem bir emot toplayarak hem de reklam izleyerek bayağı bir G biriktirebilirsiniz.